Ödevimi bugün halletmem lazım. Ya çalışmıyor. Ya pili bitmiş. Of. Bu pil artık işime yaramaz. En iyisi atayım gitsin. Nasıl ya? E bu benim attığım pil. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Pilleri doğaya bilinçsizce atarak onları uzaklaştırdığımızı sanıyoruz. Ama böyle yaparak hem sularımızı hem geleceğimizi tehlikeye atıyoruz. Çünkü piller civa, kadmiyum ve kurşun gibi ağır metallerden oluşmaktadır. Bu ağır metaller insan vücuduna bir şekilde nüfuz ederse ciddi sorunlar ortaya çıkabilir. Doğaya bilinçsizce attığımız piller bir süre sonra parçalanıyor ve içerisindeki zararlı kimyasal maddeler toprağa karışıyor. Toprağa karışan bu zararlı kimyasal maddeler de yağmur sularıyla birlikte içme sularına karışıyor. Bu zararlı kimyasal maddelerin içme sularına karışmasıyla insanlar böbrek, kanser ve karaciğer rahatsızlıklarıyla karşı karşıya kalabiliyor. Bugün kanser vakalarının en az %15'inin atık pillerin doğaya ve içme sularına karıştırdıkları ağır metallerden kaynaklandığı düşünülüyor. Atık pillerinizi size en yakın atık pil toplama kutularına atın, doğayı ve geleceğinizi tehlikeye atmayın.